Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte impulsla alakalı kafanızda herhangi bir soru işareti kalmamasını sağlayacak kısa bilgiler serisini çekmiş olacağız. Yani impuls sayısıymış, impuls hızıymış, yok ranvier boğumu sayısında bir değişiklik varmış, hocam ne yapacağız, ne halt yiyeceğiz diyen tayfa üzerine öğretmenlik hayatım boyunca belki de <laughs> bu sene çok fazla soru gelen e, muhabbet üzerine konuşmuş olacağız. Bir tane sorumuz var bununla alakalı. Bu soruyu konuşacağım ilk başlangıçta. Sonrasında akademik kaynaklardan şurada bir tane görselim var. Bu görsel üzerine konuşacağız. Tamamen anlayacaksın. Yani impuls sayısı neymiş, impuls hızı neymiş tamamını anlayacaksın. Neye bağlıymış, ne yapıyormuş hepsini anlatacağım. Tamam. Başlayalım sorumuza. Artan şiddetlerde uyarı verilen bir sinir demetinde oluşan aksiyon potansiyelleri verilmiştir diyor. Şimdi aksiyon potansiyeline baktığın zaman aksiyon potansiyelinin dalgalı bir şekilde olduğunu görüyorsun değil mi? Yani başlangıçta yavaş, daha sonrasında hızlanmış, daha sonrasında daha da hızlanmış, düşmüş. Daha sonrasında uyarı şiddetini de görüyorsun burada. Şimdi soruya geçmeden öncesinde şunu vermem lazım benim. Ne diyor bana? Bir sinir demetinde diyor. Şimdi sinir demeti demek ne demek? Sinir demeti. Bir, sinir demetini yazacağım buraya. Bu sinir demeti kalsın. Bir de sinir teli yazacağım buraya. Sinir teli. Bu ikisini kıyaslayacağım. Yani sinir demeti diyorsa ne demeye çalışıyor? Sinir teli diyorsa ne demeye çalışıyor? Bundan bahsedeceğim. Sinir demeti demek burada sinir demetinden kastı şu. on tane, yirmi tane, otuz tane veyahut da işte bilmem kaç tane. Ne varmış burada? Sinir hücresi varmış anlamına geliyor bu. Sinir nesi varmış? Hücresi varmış. Bu cepte. Sinir teli ise direkt bir tane sinir hücresi demektir. Ne demekmiş? Bir tane sinir hücresi demekmiş. Yani adamlar size sinir demeti derlerse çok fazla sayıda sinir hücresinin bir araya gelmiş halini baz alacakmışsın. Sinir teli derse bir tane sinir hücresini baz alacakmışsın. Peki hocam ya hep ya hiç kuralı sinir telinde mi geçerlidir, sinir demetinde mi geçerlidir? Bakın ya hep ya hiç kuralı sinir telinde geçerlidir arkadaşlar. Neden olduğunu söyleyeceğim şimdi. Ya hep ya hiç kuralı. Neydi bizim ya hep ya hiç kuralımız arkadaşlar? Ya hep ya hiç kuralı, bu vatandaş eşik değerin üzerine çıktığı zaman hep aynı şekilde tepki veriyor. Yani aynı hızda impuls iletimi gerçekleşiyor.
Ya hep ya hiç kuralı neden peki sinir telinde geçerli? Çünkü ben bir tane sinir hücresinin uyarılmasını gerçekleştirmiş oluyorum. Yani ben bir tane sinir hücresinin nasıl uyarıldığını görebiliyorsam eğer ki bunun impulsu hakkında da ne yapabiliyorum arkadaşlar? Yorum yapabiliyorum. Bu yüzden sinir telinde veyahut da sinir hücresinde ya hep ya hiç kuralı geçerlidir diyebiliriz. Peki hocam niye sinir demetinde bu geçerli değildir? Yavrucuğum, sinir demetinde geçerli olmasının sebebi on tane, bakın hemen fosforladım, on tane, yirmi tane, otuz tane sinir hücresinin ne düzeyde uyarıldığını bilmediğim için ya hep ya hiç prensibini geçerli kılamam burada. Bakın tekrarlıyorum, ne düzeyde uyarıldığını bilmiyorum. Mesela birinci sinir hücresi iki ile uyarılmıştır. İkinci sinir hücresi beş ile, üçüncü sinir hücresi on beş ile. Yani ben burada hangisinin hangisiyle uyarıldığını bilmediğim için impuls hızını ne yapamam arkadaşlar? Ya hep ya hiç kuralına göre gerçekleştiremem. Bu yüzden sinir demetinde ve birden fazla sinir hücresinin bulunduğu durumlarda ya hep ya hiç kuralı geçerli değildir. Bakın bunu bir cebe atalım, tamam mı? Hani çok fazla soru gelmişti bununla alakalı. Bunu bir cebe at-, atmış olalım. Ne diyor bana? Artan şiddetlerde uyarı verilen bir sinir demetinde oluşan aksiyon potansiyelleri diyor. Burada diyor ki vatandaş diyor sinir demetinden bahsediyor diyor. Yani diyor birden fazla sinir hücresinden bahsediyor diyor. Tamam. Buna göre diyor bakın uyarı şiddetleri ne yapmış? Gittikçe artmış. Buna göre diyor hangileri doğrudur diye sormuş. bir. Sinir demetinin çalışmasında ya hep ya hiç kuralı geçerli değildir. Bakın bu bir sinir demeti ise eğer ki ve ben böyle dalgalı bir periyot görüyorsam eğer ki, yani dalgalıdan kastım şu. Ben böyle bakın şöyle bir grafik görmüyorum. Bakın hep aynı şekilde olan bir grafik görmüyorum. Ben şöyle bir grafik görüyorum bakın. Geliyor, hızlanıyor, gittikçe hızlanıyor, gittikçe hızlanıyor, gittikçe hızlanıyor, gittikçe hızlanıyor, aşağıya düşüyor. Bakın böyle dengesiz bir grafik görüyorsam eğer ki ben buna ne diyormuşum arkadaşlar? Sinir demeti diyormuşum. Tamam mı arkadaşlar? Veyahut da sinir düğümü, düğümü diye de adlandırılır. Ama ben böyle dengeli bir grafik görüyorsam eğer ki bu sinir teli diye adlandırılır. Sinir teli veyahut da ne diye adlandırılıyor? Sinir hücresi diye adlandırılıyor. Tamam mı? Eğer şöyle, şöyle bir grafik görürsem bu ya hep ya hiç kuralına uyuyor. Ama böyle bir grafik görüyorsam bu bir sinir demeti veyahut da sinir düğümüdür. Ya hep ya hiç kuralına uymaz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olacaktır. Bu cepte kalsın. Sinir demetinde eşik değeri farklı nöronlar bulunur diyor. Evet, birden fazla ne yapacak burada? Sinir hücresi bulunacak. Birden fazla sinir hücresi demek birden fazla nöron bulunması demektir. E birden fazla nöron olacağı için eşik değerleri farklı olacak mı bunların? Elbette olacaktır arkadaşlar. İki de doğru.
Eşik değerin altındaki uyarılarda, şu kısmı yanlış yazmışız fark etmez, anlıyorsunuz zaten. Eşik değerin altındaki uyarılarda A T P harcanmaz diyor. Yanlış. Niye? İster sinir hücresi olsun, ister kas hücresi olsun, her türlü bu vatandaşlar canlı olduğu için A T P harcanmak durumundadır arkadaşlar. Patladı. Bunun bir benzerini şuna da gerçekleştirmiş olacağım. Bazı arkadaşlar soruyor bana, onların da cevaplarını vermiş olayım. Hocam diyor soluk almada A T P harcanıyormuş, soluk vermede harcanmıyormuş. Yanlış. Hem soluk almada hem de soluk vermede A T P harcanıyor. Hem kasların kasılmasında hem gevşemesinde A T P harcanıyor. Sinir hücresinin uyarılmasında A T P harcanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde almış olacağız. Devam. Efektör organın vereceği, yani tepki organının vereceği tepkinin şiddeti uyarının şiddetine bağlı olaraktan artar diyor. Ben bu vatandaşı daha fazla uyarırsam eğer ki bu vatandaşın tepkisi de daha fazla artacak mı? Örnek, Ahmet'e bir tane patlattın abi. Ahmet'e bir tane patlattıysan, hafif bir şekilde patlatırsan Ahmet ne yapar? Ağlamaz. Ama Ahmet'e daha hızlı bir şekilde patlatırsan ne yapar? Ahmet de tepki vermeye başlar. İstediği kadar pasif bir adam olsun Ahmet, ne yapacaktır? Daha fazla tepki verecektir. Yani ister istemez bir tepki verecektir. Bu da geçerli mi burada? Elbette geçerlidir. O zaman cevabımız ne gelecekmiş? bir, iki ve dört gelmiş olacaktır. Tamam. Olay bu şekilde adlandırılıyor. Bu birinci muhabbetimdi. Sonrasında neye geçeceğiz peki? Sonrasında ise impuls hızı, impuls sayısı muhabbetine geçeceğiz. Şimdi şu şekli baz alma başlangıçta. Ben başlangıçta şunu yazacağım. Diyeceğim ki impuls, impuls sayısı neye bağlıdır? Şimdi bir sürü kitapta görüyorsun. Diyor ki impuls sayısı şuna bağlıdır diyor. İmpuls hızı buna bağlıdır diyor. Ama ezberletiyor. Ezberleme babacığım ya. Ezberlemeye bir gerek olduğunu düşünmüyorum ben. İmpuls sayısı diyoruz. Bu neydir? Uyartının şiddetine bağlı. Bir, uyartının şiddeti. Yazdım. Bakın şiddetini yazdım. Daha sonrasında neye bağlı peki? Uyartının frekansı. Frekansı da yazdık. Başka neye bağlı peki? Uyartının süresine bağlı. Şu üçünü gördüğün zaman impuls sayısı aklına gelecek. Peki hocam nasıl bunu yorumlayacağız? Ben burada şu görmüş olduğunuz vatandaş duyu reseptörü. Tamam mı? Duyu reseptörü. Bu duyu reseptörünü arkadaşlar ben hafif bir basınç uyguladım. Şurada göstermiş olduğu vatandaş hafif bir basınç. Hafif bir basınç uygularsam bakın ne yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ne yapmış? Burada tepki vermiş. Hafif basınç uyguladım bakın.
Diğerinde ise daha fazla bir basınç uyguladım. Yine aynı, bakın ne yapıyor? Hani boyutları aynı. Ama ne yapıyor? Daha fazla sayıda tepki veriyor. Yani ben vatandaşa fazla şekilde dokunursam ne olacaktır arkadaşlar? Daha fazla sayıda reaksiyon gösterecektir. Yani buradan neyi çıkartmış oluyorum? Uyarı şiddeti artarsa, uyarı şiddeti artarsa, burada artmış mı peki? Lan artmış işte, burada hafif basınç uyguluyorum. Burada daha fazla basınç uyguluyorum. O zaman uyarı şiddeti artarsa nesi artacak? İmpuls hızı değil bakın arkadaşlar. Nesi artacak? İmpuls sayısı artacak. Say gel babacığım burada bak, say bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu altı. Bu ne? bir, iki, üç, dört, beş gidiyor bakın bu. Ne bu, atıyorum yirmi. Ne oldu? İmpuls sayısını arttırmış oldum. Yani uyartının şiddetini arttırırsam, daha fazla Ahmet'i tokatlarsam eğer ki ne olacaktır? Ahmet'in vermiş olduğu tepki de artacaktır. Yani impuls nesi artacaktır? Sayısı artacaktır. O zaman impuls sayısı artar diyeceğim. Yazdım bunu başlangıçta. Tamam mı? Burada bundan yola çıkaraktan gerçekleştireceğiz muhabbeti. Yani uyartının şiddeti, frekansı, süresi artarsa herhangi bir şekilde hızda bir artış gözlenmez. Fakat daha fazla uyarılacak bu. Daha fazla uyarılacağı için impuls sayısı ne yapacaktır arkadaşlar? Artış gösterecektir. E hocam impuls hızı nasıl artıyor? İmpuls hızı bu uyartının şiddeti, uyartının frekansı ve uyartının süresiyle artmıyor arkadaşlar. İmpuls hızını arttıran birkaç tane muhabbetimiz var. Nedir bu? Hemen yazıyorum buraya. İmpuls hızı diye. İmpuls hızını arttıran birinci etmen nedir? Miyelin kılıftır. Miyelin kılıf. Miyelin kılıf nasıl arttırıyor hocam? Miyelin kılıf varsa eğer ki on iki metre bölü saniye ile gidiyor bizim uyartı. Pardon, miyelin kılıf yoksa eğer ki on iki metre bölü saniye gidiyor. Miyelin kılıf varsa eğer ki on kat artıyor. yüz yirmi metre bölü saniyeye ne yapacaktır arkadaşlar? Gidecektir. Yani miyelin kılıf varsa eğer ki bir sinir hücresi, şu göstermiş olduğum bir sinir hücresi. Bu dendrit, bu akson, bu da akson ucu diye adlandırılan yapıda eğer ki şurada miyelin kılıf, yeşille çizdiğim miyelin kılıf varsa eğer ne olacaktır arkadaşlar? O zaman ne olacak? İmpuls hızı on kat artmış olacak. Bu cepte mi? Cepte kalsın. Devam ediyor. Akson çapı. Akson çapı yazıyorum onu da. Akson çapı. Hemen bak ezbere iş yapma. Yine bir tane sinir hücresi çizdim. Burada akson çapını şöyle küçük bir şekilde çizersem Bu birinci nöronum olsun. Bir tane daha sinir hücresi çizdim. Bu sefer akson çapını böyle büyük bir şekilde çizersem eğer ki ne olacaktır arkadaşlar? Şu olacaktır. Şu görmüş olduğunuz vatandaştan daha az sayıda impuls geçecektir. Burada ise daha fazla sayıda impuls geçecektir. Sayı artacak eyvallah ama burada hız da ne yapacaktır? Artacaktır. Neden? Alan daha büyük. Yani şuna benzet bunu. Şuna benzet. Buradan daha fazla mesela damarın genişliği arttıkça daha fazla kan geçiyor mu? Daha fazla kan geçiyor. E burada akson çapını arttırırsam daha fazla hızlanacak mı bu? Evet, daha fazla hızlanacak. Ha, o zaman akson çapı arttıkça impuls hızı da ne yapmış olacaktır? Artmış olacaktır. Peki hocam ranvier boğumu. Bakın ranvier boğumu ülke sorunu haline geldi. Neden? Ranvier boğumu ile alakalı bir güncelleme söz konusu. Bakın arkadaşlar ben şunu açık bir yüreklilik söylemek istiyorum size. Bir güncelleme söz konusu değil. Yani biyolojide bir güncelleme yok. Aslında var olan bir şeyi size biz aktarmıyoruz. Aktaramıyoruz. Bundan dolayı bir sıkıntı meydana geliyor. Akademik kaynaklarda bunun doğrusu veriliyor. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında vermiyor. Vermediği için de biz bunları sizin doğrusunu aktaramıyoruz. Ama ben elimden geldiğince akademik kaynakları baz alan bir biyoloji öğretmeni olaraktan doğrusunu aktarma çabasındayım. Bunun doğrusu ne peki? Yani ranvier boğumu sayısı impuls hızını etkiliyor mu? Hemen bir tane daha görsel çizeceğim. Bakın bir tane de, e, dendrit çizdim buraya. Bir tane aksonu büyük bir şekilde çizdim. Bir tane de akson ucu ne yapmış oldum? Çizmiş oldum. Ranvier boğumlarını çiziyorum buraya. bir, iki, üç tane ranvier boğumu çizdim. Şurada hemen onu da çizdim. Şu birinci nöron olsun, tamam mı? Şu birinci nöron. Bir tane daha yine çizeceğim. Şunu sileyim şuradan. Şunu da silelim. Bir tane daha çiziyorum. Burada da bakın daha uzun bir şekilde çizdim ve akson ucunu çizdim. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş tane ranvier boğumu çizdim. Aralıklar eşit değil, kusura bakmayın. İdare edin o kısmı. Normalde eşit gelecek. Bu da ikinci nöronum şeklinde adlandırılsın, tamam mı? Tabii ofiste değilim arkadaşlar. Ofiste olmadığım için koronadan dolayı maalesef ki ofiste değiliz. Ofiste olmadığımdan dolayı oradaki grafik tabletim daha iyi. Orada daha iyi çizimler gerçekleştiriyorum ama maalesef ki ofiste olmadığım için burada birazcık da bozuk çizimler yapıyorum. İdare edeceksiniz artık. Şimdi birinci nöronda kaç tane ranvier boğumu var? üç tane var. İkincisinde kaç tane var? beş tane var. Şimdi biz eski bilgilerde, yani eski bilgilerden kastım ne diyorduk arkadaşlar? Biz şunu diyorduk. Diyorduk ki abi bak buradan geldi impuls. İmpuls geldi. Buradan geçti. Birinci atlamasını yaptı. ikinci atlamasını yaptı. Üçüncü atlamasını yaptı. Burada atlama yaptığı için ne oluyordu? İmpuls hızı azalıyordu.
Burada çok daha fazla atlama yaptığı için impuls hızı ne yapacaktı? Daha da fazla azalacaktı. Yalnız ranvier boğumu sayısı impuls hızını doğrudan etkilemez arkadaşlar. Sadece ben buradan A vatandaşını gönderdim. Yani A impulsunu gönderdim. A impulsu yine şu noktaya ulaşacaktır. Bunda bir problem yoktur. Ama ulaşırken atlama gerçekleştirdiği için ne yapacaktır? Geç ulaşacaktır. Burada ise beş tane atlama gerçekleştirdiği için daha da geç ulaşacaktır. Dolayısıyla impuls hızını ne yapacaktır? Etkileyecektir. Ama akademik kaynaklarda diyor ki ya babacım diyor tamam ama diyor burada doğrudan bir etkileme söz konusu değildir diyor. Neden? Çünkü şu yüzden. Burada diyor sadece diyor atlama gerçekleştirdiği için diyor impuls diyor daha diyor geç ulaşacaktır diyor. Yani ikinci nöronda diyor atlama gerçekleştirdiği için diyor daha geç varacaktır diyor. Ama bu bizim buradaki A vatandaşının impuls hızını doğrudan etkilemeyecektir diyor. Anladınız mı? Yani şunu demeye çalışıyorum. Seçeneklerde size ranvier boğumu sayısı fazla olan bir vatandaş verirse, impuls hızını doğrudan etkileme verirse doğru almayacaksınız. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü sadece yapmış olduğu şey şu. Bakın miyelin kılıf doğrudan etkiliyor. Neden? Çünkü miyelin kılıf bu sinir hücresini doğrudan kapsıyor. Ama ranvier boğumu sayısı boğum boğum ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada sadece A vatandaşı daha geç varacaktır. Ne yapacaktır? İkinci nöronda daha geç varacaktır. Yani doğrudan bir etkileme söz konusu değil, dolaylı yoldan bir etkileme söz konusudur diyebiliriz. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında direkt olaraktan şöyle bir ifade yok. İşte ranvier boğumu sayısı çıkartıldı artık arkadaşlar, bunu baz almayacağız diye bir şey yok. Burada bizim akademik olarak kullandığımız iki tane kitap var. Bir tanesi Campbell, çok fazla kullanılır, en fazla kullanılır hatta. Diğeri ise Yaşam Bilimi Biyoloji. Ben bunların tamamını bitirmiş bir biyoloji öğretmeniyim. Ha, bunu seviyorum okumayı. Çünkü mikrobiyolojisini de okuyorum, vesairesini de okuyorum. Biyokimya, Lehninger'ın biyokimyasını da okuyorum. Elimden geldiğince okumaya, takip etmeye çalışıyorum. Takip etmediğim durumlarda soruyorum ee, çok fazla kıdemli biyoloji öğretmenleri arkadaşlarıma, hocalarıma veyahut da. Ama elimden geldiğince size doğru bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Yani biyoloji dersi matematik gibi değil arkadaşlar. Veyahut da fizik gibi değil. Bir tane sonuç yok yani. Hani bir bakıyorsun tak diye bir şey değişiyor. E ne oluyor ondan sonra? Sizin kafanız karışıyor. Ama elimden geldiğince bunları vermeye çalışıyorum. Bunun mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yani istesem şurada şu grafiği koymam abi. Derim ki impuls sayısı arkadaşlar uyartının şiddetine bağlı, uyartının frekansına, uyartının süresine bağlı. Ezberle geç derim. Ha ne olur?
Bugün ezberlersin bunu. İki gün sonrasında sınava girersin, küt diye unutursun abi. Ama şu şekli aklına getirirsen eğer ki unutmazsın abicim bunu. Ya bundan bahsediyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince neyin nereden geldiğini vermeye çalışıyorum. Ha başarılı oluyoruzdur, beni seven vardır, sevmeyen vardır. O size bağlı bir şey. Anlayışla karşılarım elimden geldiğince her zaman. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalınız efendim. Kendinize iyi bakınız. Lütfen ama lütfen bakın az bir zamanımız kaldı. Çalışmaya devam edelim. Biz de çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, çok fazla elimizden geldiğince farkındayım ama e, elimden geldiğince özen gösteriyorum. Bakın yarın veyahut da ertesi gün muhtemelen birkaç güne yani görüntülü videolar çekeceğim size. E, hani sınavda neler çıkacaktan falan bahsetmeyeceğim elbette ama öyle clickbait tarzında videolar çekmem biliyorsunuz. Ama hani ne yapacağız bu süreçte? Nasıl yapabiliriz? Ne yapabiliriz bu kalan kısımda? Onlardan bahsedeceğim. Ee, bilginiz olsun. Hani ben buradayım bir abiniz olaraktan, sonuç itibariyle yaşımız çok fazla, böyle aramızda bir şey yok, yaş farkı yok. Ee, bu yüzden de hani e, elimden geldiğince, yine elimden geldiğince sizin yanınızdayım, bilginiz olsun, tamam. Kendinize çok çok fazla iyi bakınız. Sizi çok fazla seviyorum. Şimdi hoşça kalınız efendim. Çalışmaya devam edelim, tamam.